Merhaba çocuklar. Dörtgenler konusunu anlattıktan sonra şimdi dörtgenlerle ilgili sorular çözelim. Birinci sorumuza bir bakalım. Yukarıda bir paralel kenar görüyoruz. Bu paralel kenarın çevresi 36 santimetreymiş. DA uzunluğu 12 santimetre. Buna göre diyor ki ABCD paralel kenarının bir kısa kenarın uzunluğu kaç santimetredir deniyor. Hemencecik siz ekranı durduruyorsunuz. Şeklinizi bir daha çiziyorsunuz. Kağıdınıza, defterinize veya defterinize paralel kenarın özellikleri aklınıza gelerek bu soruyu çözüyorsunuz. Şimdi bakalım. Karşımızda bir paralel kenar vardı. Paralel kenarın özellikleri aklıma geliyor. Hangi özellikleri geliyor? Aslında bir sürü özellikleri vardı. Neyden bahsediyor? Kenardan bahsediyor. O zaman kenarla ilgili özellikleri neydi? Karşılıklı kenarları paralel. Tamam. Karşılıklı kenarları eşittir özelliği aklıma geliyor. Benim de kullanacağım özellik bu. Şimdi paralel kenarın uzun kenarı kaç santimetre? 12 santimetre. Hemen diyorum ki karşısındaki kenar da o zaman birbirine eşit olduğu için burası da ne olacak? 12 santimetre olacak. Peki çevresi verilmiş bana 36 santimetre. Çevre ne demekti? Çevre hangi şekil olursa olsun, hangi çokgen, hangi dörtgen olursa olsun çevre demek bütün kenarların toplamı demekti. Demek ki bu paralel kenarın bütün kenarlarını topladığımda kaçmış? 36'ymış. Ben şu bildiğim kenarları bir toplayayım bakayım. İki tane uzun kenarım var paralel kenarda. Topluyorum. 12, 12 daha kaç eder? 24 santimetre. Peki çevresi 36 santimetre ise ben bulduğum kenar uzunluklarını çıkarırsam geriye kaç kalır? 12 santimetre kalır. Bu 12 santimetre nedir? İki kısa kenarın toplamıdır, öyle değil mi? Peki yine özelliğim aklıma geliyor benim. Özelliğim aklıma geliyor. Bu kenarlar da birbirine eşitti çocuklar. Öyle değil mi? Karşılıklı kenarları. İkisinin toplamı 12 ise birini bulmak için ne yaparız? 12'yi 2'ye böleriz. Kaç santimetre buluruz? 6 santim. Demek ki buralarda neymiş? 6 santimetre imiş. Şimdi bir diğer sorumuza gelelim. Yine bir paralel kenar var. Paralel kenarı gördüğüm gibi aklıma ne gelecek? Paralel kenarın özellikleri. Peki hangi özelliklerini hatırlamalıyım? Ona da dikkat edeceğim. Soruya bir bakalım. Bir paralel kenar verilmiş. D açısı verilmiş 120. Bana A açısını soruyor. Şimdi açılarla ilgili özellikleri neydi? 1. Karşılıklı açıları eşittir. Tamam, bakıyorum. A'nın karşısındaki belli değil ki, hemen yazsaydım. 2. Aklıma ne geliyordu?
Ardışık açılarının toplamı 180 dereceydi. Yani peş peşe olan. Öyleyse şu A açısıyla D açısının toplamı, A açısıyla D açısının toplamı kaç derece olacaktı? 180 derece olacaktı. Ben D açısını biliyorum 120. Bunun 120 olduğunu biliyorum çocuklar. O zaman ne yapacağım? 180'den 120'yi çıkarırsam geriye kaç kalır? 60 derece kalır. Bu kadar basit. Hemen şimdi üçüncü sorumuza gelelim. Üçüncü sorumuza bakalım. Aşağıda verilen ifadeleri doğru ise doğru, yanlış ise yanlış yazınız. Yavaş yavaş okuyorum. Dikdörtgenin köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Dikdörtgeni düşünüyorum. Evet, köşegenlerini çizmiştik, ölçmüştük. Ne görmüştük? Birbirine eşit olduğunu görmüştük. O zaman buraya ne yazıyoruz? Doğru. Bir dörtgenin iç açıları toplamı 360 derecedir. Evet, ne demiştik? Bütün dörtgenlerin iç açıları toplamı 360 dereceydi. Bu da doğru o zaman. Farklı boydaki 4 çubuk ile dikdörtgen oluşturulabilir. Şimdi dikdörtgen nasıl bir şekilde şöyle bir hatırlayalım. Dikdörtgeni oluşturabilmem için iki tane kısa, iki tane de uzun olacaktı. Peki 4 farklı boyda olsa olabilir mi? Biri şu kadar olsa, biri bu kadar olsa, biri şu kadar olsa, gerisi nasıl olacak? Bir garip şekil oldu değil mi? Dikdörtgen oldu mu? Hayır. Dikdörtgen olabilmesi için maalesef bu sağlanmıyor. Buna ne diyoruz? Yanlış. Peki karenin bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir. Herhalde en kolayı buydu. Doğru. Karenin bütün açıları 90 dereceden büyüktür. Hayır, karenin bütün açıları kaç dereceydi? 90 dereceydi. O zaman buraya da ne yazıyoruz? Yanlış. Buraya da yanlış yazıyoruz. Kare ve dikdörtgenin ortak özelliği yoktur diyor. Bir hatırlayalım. Bir kere ikisinde karşılıklı kenarları paraleldi. Hemencik bir tane çıktı ortak özelliği. İşte iç açılarının toplamı 360 dereceydi. Dış açılarının toplamı 360 dereceydi. O zaman bu da ne oluyor? Yanlış. Son olarak şuna bakalım. Tüm dörtgenlerde karşılıklı açıların ölçüsü birbirine eşittir. Dikdörtgende doğru, karede doğru, paralel kenarda doğru, eşkenar dörtgende doğru ama yamukta bu sağlanmıyor. O zaman bir tanesinin bile sağlanmaması yanlış olduğunu bize gösteriyor.
Evet, şimdi gelelim dördüncü soruya. Aşağıda verilen noktalı kağıda dörtgen çeşitlerini çizelim. Şimdi başlayalım. En kolaydan başlayalım. Kare çizmek istiyorum. 1, 2, 1, 2. Biraz minik bir kare oldu. Dikdörtgen çizmek istiyorum. Dikdörtgen, karenin bütün kenarları eşitti. Şimdi dikdörtgen çizmek istiyorum. Dikdörtgende kısa kenarım 2 birim olsun. Uzun kenarım 1, 2, 3 birim olsun. 1, 2, 3 birim. Dikdörtgenimi de çizdim. Sonra ne çizelim şimdi? Paralel kenar çizelim. Paralel kenar çizmek için şuradan 1, 2, 3, 4, 5 birim çizdim. Şuradan da rastgele bir kenar çiziyorum. Şimdi burayı kaç birim çizmiştim? 1, 2, 3, 4, 5. 5 birim çizdiysem yine 5 birim olmalı. 1, 2, 3, 4, 5. O zaman uzatıyorum. Evet. Bu da ne oldu? Benim paralel kenarım oldu. Yamuk çizmek istiyorum. Yamukta neydi? Karşılıklı kenarları paralel olan dörtgendi. İstediğim şekilde uzatabilirim. Önemli olan ikisinin paralel olması. Alt tabanın ve üst tabanın. Evet. Ne kaldı? Eşkenar dörtgen. Eşkenar dörtgeni çizerken de şimdi biraz belki bizi zorlayan o olabilir. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim bir çizelim. Evet. Evet. Bir daha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet. Şuradan ortasından da şöyle yapsak. Evet. Bakalım. Şimdi birleştirmeye çalışalım. Evet. Eşkenar dörtgenimizi çizmiş olduk. Bir de şöyle eşkenar dörtgen olup olmadığını anlayabiliriz. Aslında içindeki köşegenleri çizmesek de olur ama noktalı kağıtta kolaylık olsun diye. Mesela şu kenarın uzunluğunu biz cetvelle ölçebiliriz. Cetvelimiz yoksa nasıl ölçeceğiz? 1, 2, 3, 1, 2, 3. Şuna bakalım. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Evet. 1, 2, 3, 4. Bakın burada yanlışımızı gördük. O zaman aslında şunu yanlış noktadan çizmişiz. Hemencecik şöyle yapıyoruz. Hatta doğru şekli, evet, başka bir renkle hemen düzeltelim. Evet, bu bize bu örnek daha iyi kavratmış oldu. Bakıyorum şimdi 1, 2, 3, 1, 2, 3. Evet, şu mavi ile çizdiğim kısım doğru olan kısım. Evet, bazen yanlış bize doğruyu akılda kaldırtabiliyor. Güzel. Evet, şimdi diğer bir sorumuza geçelim.
Beşinci sorumuzda yine bir dikdörtgenimiz var. Yine dikdörtgenin çevresi verilmiş 32 santim. Kısa kenarı verilmiş BC 5 santimetre. Buna göre dikdörtgenin uzun kenarı kaç santimetre diyor. Bu tip bir örnek çözmüştük. Dikdörtgenin özelliği aklıma geliyor kenarla ilgili. Karşılıklı kenarlar birbirine eşitti. O zaman hemen burası da ne olacak? 5 santimetre. Çevre ne demekti? Bütün kenarlarının toplamıydı. Ben bildiğim kenarları bir toplayayım bakayım. 5, 5 daha 10 santimetre eder. Peki çevresi 32 santimse, 32 santimetre ise ben şu kısa kenarların toplamını çıkarırsam ne kaldı? 22 santimetre kaldı. Bu nedir? İki uzun kenarın toplamıdır, öyle değil mi? Bana onu sormuyor. Bana bir uzun kenarını soruyor. Birini bulmak için ne yapacağım? İkisi de birbirine eşit olduğu için 2'ye bölüyorum. 11 santim buluyorum. Evet, 6. soruya gelelim. 6. soruda karşımıza kare çıkıyor. ABCD karesinin bir köşegen uzunluğu 16 santimetreymiş. Köşegen neydi? Karşılıklı köşeleri, birbirine komşu olmayan köşeleri birleştiren. Evet, bir bu köşegenimiz var, bir de bu var. Evet. Hatırlayalım, köşegenler birbirine eşitti zaten. AC uzunluğu kaç santimetre ise BD de o kadardı. Bir köşegen uzunluğu 16 santimetreymiş. Demek ki AC de 16, BD de 16. O zaman şöyle yazalım. AC de 16 santimetre, BD de 16 santimetre. Evet. Şimdi bakalım bana ne diyor? AO kaç santimetredir? Aa, bize şurayı soruyor çocuklar. Şu kısmı soruyor. Şöyle biraz daha kalınlaştıralım sorulan kısmı. Köşegenlerle ilgili özellik aklıma geliyor. Köşegenler birbirine eşitti. Az önce söyledik. Köşegenler birbirini ortalar. Ne demek? Köşegen ne oluyor o zaman? İki eşit parçaya. Burasıyla burası birbirine eşit olacak. Benim köşegenim 16 santimse 2'ye bölersem neyi bulmuş olacağım? AO uzunluğum 8 santim. OC 8 santim. Evet, bana neyi soruyordu? AO uzunluğum kaç santimetreymiş? 8 santimetreymiş. Evet, 7. sorumuzda yine bir kare var. Hemen karenin özellikleri aklıma geliyor. Acaba kenarla ilgili bir soru mu? Açıyla ilgili bir soru mu? Bakalım, bir kare var. Bize ne soruyor? A, B, D açısını. Hemen çizelim. Nereden başlıyoruz? A, B'ye git diyor. Oradan da D'ye. Hop. İşte bana şuradaki açıyı soruyor. Bulacağız bakalım. Demek ki açılarla ilgili özellikler aklıma geliyor. Neydi açılarla ilgili? Tüm açıları eşit ve 90 dereceydi. 90, işte burası da 90, burası da 90. Öyle değil mi? Burası da 90. Şöyle. Burasının tamamı da 90'dı. Peki başka açılarla ilgili ne özelliğim vardı?
İç açıların toplamı 360, dış açıların toplamı 360. Aa, oradan bulamadık. Bir de köşegeni çizmişti. Demek ki işin içine köşegen de girecek. Köşegenler ne yapıyordu? Köşegenlerin açıyla ilgili olan kısmı köşegenler açı ortaydı. Köşegenler açı ortaydı. Karede. Açı ortay ne demekti? Açıyı iki eşit parçaya bölüyordu. O zaman burası 90 derece ise tamamı iki eşit parçaya bölmek ne demek? 2'ye böleceğiz demek. O da ne eder? 45 derece. Demek ki bana sorulan açı 45 dereceymiş. Zaten burası açıortay olduğu için 45, 45, 45'ten ne oldu? 90 derece oldu. Bir diğer sorumuza geçelim şimdi. Paralel kenarla ilgili bir soru var. ABCD paralel kenar. ADE üçgeni. Şurada bir üçgen var gördüğünüz gibi. Evet. Eşkenar üçgendir. Altını çiziyorum. Eşkenar üçgendir. Buna göre diyor ki B açısı, bana sorulan kısmı da şöyle bir hazırlayayım. B açısı da kaç derecedir diyor. Şimdi eşkenar üçgen neydi bir hatırlayalım. Eski bilgi. Eşkenar üçgen. Bütün kenarları eşitti. Evet. Ve bütün açıları eşitti her birisi. Peki üçgenin iç açıları toplamı neydi? Üçgenin iç açıları toplamı 180 dereceydi. Üçü de birbirine eşitse ne yapacağım ben? 180'i 3'e bölersem her birinin kaç derece olduğunu görmüş olacağım ben o zaman. 60. Burası 60. Burası 60. Burası da 60. Evet, eşkenar üçgen bütün kenarları ve bütün açıları eşit olan üçgendi. Şimdi soruya dönüyorum. B açısını soruyor. Şimdi paralel kenar aklıma geliyor. Paralel kenarın açılarla ilgili özellikleri neydi? Karşılıklı açılara eşittir. Tamam, burası 60 ama bana burayı sormuyor. Bir başka açılarla ilgili özelliği neydi? Ardışık iki açının toplamı, ardışık iki açının toplamı kaç dereceydi? 180 dereceydi. O zaman şu açım 60 ise ardışığı kim? B açısı. O zaman B açısıyla C açısının toplamı 180 derece olacak. Ben C'nin 60 olduğunu buldum. B'yi bulmak için ne yapacağım? 180'den 60 dereceye çıkaracağım. 120 derece olarak bulacağım.
Evet, 9. sorumuz size bırakılmış bir soru. Şekli inceliyoruz. Dikdörtgen ve paralel kenarla ilgili bir soru. Verilenlere bakıyorsunuz. Sorulan kısım şu açı. Nerede bekliyorum cevaplarınızı? Yorumda bekliyorum. Cevaplarınızı yorumda görmek istiyorum. Doğru cevaplarınızı. Şimdi gelelim 10. soruya. Aşağıdakilerden hangisi eşkenar dörtgenin özelliği değildir? Bu tip sorularda mutlaka ne yapıyoruz çocuklar? Altını çiziyoruz. Değildir diyor. Eşkenar dörtgen aklıma geliyor. Tüm kenar uzunlukları eşittir. Adından belli. Bu doğru. Tüm kenar uzunlukları eşittir. Doğru. Çocuklar bir de bu tip sorularda en tanıdık gelen önce özellikleri eleyelim. Mesela baktığımız zaman karşılıklı kenarları paraleldir. Evet. Şimdi köşegen uzunlukları eşittir ve köşegenleri dik kesişir. İkisi arasında şaşırabilirsiniz. O yüzden iyicene bir düşünmek lazım. Köşegen uzunlukları eşit miydi? Konu anlatımını hatırlıyoruz. Bakıyoruz, çizmiştik. Bir tane köşegeni uzundu, bir tanesi kısaydı. Hatta şuraya bir eşkenar dörtgen çizmeye çalışalım. Evet. Baklava aklımıza gelecek çocuklar. Bakın bir tanesi kısa, diğeri daha uzun bir köşegendi. O zaman diyoruz ki köşegen uzunlukları birbirine eşit değil. Köşegenleri dik kesişiyordu ama. Onu da hatırlamış olalım. Evet, 11. sorumuza geldiğimizde bakıyoruz. Yukarıdaki dörtgenin verilmeyen açısının ölçüsünü bulalım diyor. Bakıyorum kare değil, dikdörtgen değil, eşkenar dörtgen hiç değil. Yamuk olabilir mi diyorum ama bana AB kenarıyla DC'nin paralel olduğunu da vermemiş. Herhangi bir dörtgen. Çocuklar şu özelliği unutmayalım. Her dörtgenin iç açıları toplamı 360 dereceydi. Yine bütün dörtgenlerin dış açıları toplamı 360 derece. O zaman bana iç açıları verildiğine göre o özellik aklıma gelecek. Bütün dörtgenlerin unutmayın iç açıları toplamı 360 derece. İç açıları toplamı 360 derece. O zaman şimdi başlıyorum. İç açılarından bir tanesi verilmiş, ikincisi verilmiş, üçüncüsü verilmiş, dördüncü soruyor. Bir verilenleri toplayalım alt alta. 136 derecem var, 93 derecem var, bir de 67 derecem var. Bunları bir toplayalım. Dereceleri yazmasak daha uygun olurdu ama yazdık neyse. Bunları toplarsak evet, 296 ediyor. Üçünün toplamı 296. Bu açıda olsaydı toplam ne olacaktı? 360 olacaktı. Dördüncü açıyı bulmak için tamamının toplamı 360 ise 296'dan da 360'tan da 296'yı çıkarırsak 64 derece olur. Evet, demek ki B açımız kaç dereceymiş?
Ölçüsü 64 dereceymiş. Evet, 12. soruda çocuklar sizin yapacağınız bir soru. Demek ki bu videoda iki tane size sorduğum soru var. İkisinin de cevaplarını bekliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.